Türklerin Orta Asya'dan uzak coğrafyalara göç etmelerinde unsurlarından hangilerinin kolaylaştırıcı bir özelliğe sahip olduğu savunulabilir? Şimdi Türklerin göç etmelerinde göçebe yaşamaları kolaylaştırıcı bir unsurdur ve atı kullanmaları da bu göçü kolaylaştırmıştır. Ama ölümden sonra hayata inanmaları göçü kolaylaştırmayla ilgili değil, ahiret inancıdır bu. Yerleşik toplumlarda da vardır. bir ve ikiye ulaşabiliriz. Cevap C seçeneği. Türklerin göçebe yaşam tarzını benimsemelerinin alanlarından hangilerinin etkilediği söylenebilir? bir. Sanat. Evet, Türklerde taşınabilir sanat eserleri daha çok mezarlardan da günümüze, mezarlarla birlikte günümüze ulaşmıştır. E, kalıcı sanat eserleri pek yok. Türklerde ordu, asker millet anlayışı var. Bu yaşam tarzından etkileniyor. Hukuk, töreler var Türklerde yaşam tarzından etkilenmiştir. Burada bir, iki ve üçe ulaşabiliriz. Cevap E seçeneği. Avrupa'ya göç eden bazı Türk topluluklarının milli benliklerini kaybetmelerinde durumlarından hangilerinin etkili olduğu savunulabilir? bir. Gittikleri bölgelerde azınlıkta kalmaları benliklerini kaybetmelerinde etkili olmuştur. İşte mesela Avrupa Hun Devleti yıkıldıktan sonra orada kalan Türkler zamanla Avrupalıların dillerini konuştular ve Hristiyanlığı kabul ettiler. Bir kısmı da Karadeniz'in kuzeyine geri dönmüştü. Azınlıkta kalmaları benliğini kaybetmesinde etkili oluyor. iki. Yeni göç dalgalarıyla beslenememek azınlıkta kalmanın bir sebebidir. üç. Köklü kültüre sahip olmamak. Hayır, Türklerde gök, güçlü bir kültür yapısı var. Bundan dolayı benliğini kaybetmediler. Sadece azınlıkta kalmaları onların benliklerini kaybetmelerinde etkiliydi. Yeni göç dalgalarıyla da beslenmemeleri. Burada bir ve ikiye ulaşabiliyoruz. Cevap C seçeneği. Metehan'ın Çin seferine çıkmasında etkili olan durumlarından hangilerinin ekonomik temelli olduğu söylenebilir? bir. İpek yoluna hakim olmak. Ekonomik bir sebeptir arkadaşlar. Ticaret, ekonomi bunlar İpek yoluyla ilgili. iki. Çin'in kuzeyindeki otlakları ele geçirmekte ekonomiktir. üç. Çin'deki iktidar mücadelelerinden yararlanmak siyasidir. Burada bir ve iki ekonomik oluyor. Cevap C seçeneği. İstemi Yabgu, İpek Yolu hakimiyeti için önce Akunlara karşı İran'daki Sasanilerle ittifak yaptı ve Akunları ortadan kaldırdı. Daha sonra Sasanilere karşı Bizans'la ittifak yaptı. Buna göre devletler arası ittifakların yapılmasında unsurlarından hangilerinin belirleyici olduğu savunulabilir?
Devletler arası bu ittifaklarda çıkar ilişkisinin ön planda olduğunu anlıyoruz. Önce Sasanilerle, daha sonra da Bizans'la yapılan ittifakta inanç konusu ya da etnik yapısı söz konusu değil, çünkü farklı milletler. Ama menfaatler, çıkar ilişkileri ön planda. Ne için? İpek yolu hakimiyeti için. Buradan yalnız ikiye ulaşırız. Cevap B seçeneği. İslamiyet öncesi Türk toplumlarında görülen gibi özelliklerin ortaya çıkmasında aşağıdakilerden hangisinin temel etkeni olduğu söylenebilir? Şimdi İslamiyet öncesi Türk toplumlarında taht mücadeleleri, devletlerin ömrünün kısa olması. Şimdi bunun sebebi nedir? İnanç sistemi değil, dış baskı değil, coğrafi çevre değil, boylar arası çekişme değil. Bunun sebebi kut anlayışıdır. Cevap C seçeneği. Peki neden kut anlayışı sıkıntıya neden oluyor? Buna göre devleti yönetme yetkisi işte bir ailenin, bu ailenin içerisinde en güçlü olan tahtı ele geçiriyor ve bu ailenin erkek evlatları kan yoluyla bu tahtın varisi oluyor. Hükümdardan sonra yerine geçecek kişi de belli değil. Bu kardeşler arasında taht mücadelelerine, hatta akrabalar arasında da taht kavgalarına neden oluyordu. Bunun temel sebebi kut anlayışıydı. Hükümdar olduğu zaman bir kimse kan yoluyla onun akrabaları da orada yetki sahibi oluyordu. Kut anlayışının mantığında bu vardı. Taht kavgalarının temeli buna dayanıyordu. Cevap C. Maniheizm inancını benimseyen Uygurların asimile olmamak için bazı önlemler aldıkları görülür. Uygurların aşağıdaki özelliklerinden hangisi bu ifadeyi destekler niteliktedir? Şimdi asimile olmamak için Uygurlar ne yaptı? Dini terimlerin bile Türkçe karşılığını kullandı. Burada da E seçeneğinde cevabı görüyoruz. Mani dininin terimlerini Türkçe kullanmaları asimile olmamak içindir. Mani tapınakları yapmaları asimilasyonu önlemez. Moğolları Türkleştirmeleri Mani diniyle ilgili değil. Mani dininin ne karşı aldıkları tedbir. Matbaa, Mani dinine karşı aldığı bir tedbir ya da tarımsal faaliyetlerle uğraşmaları onların asimile olmasını önlemez. Ama dini terimlerin Türkçe karşılığını kullanmak o dinin kültürel etkisinden bir nebze olsun kurtulmalarına neden oluyordu. Bu yüzden Türklüklerini koruyabilirler, kültürlerini devam ettirebilirlerdi. Cevap E seçeneği. İlk Türk devletlerinde görülen hükümdarların halkın ihtiyaçlarını gidermesi, mutluluğunu ve huzurunu sağlaması, Türklerde durumlarından hangilerinin önemsendiğinin göstergesidir. Bu, halkın huzurunu sağlamak, mutluluğunu sağlamak sosyal devlet anlayışının göstergesidir. Peki meşruti sistem? Meşruti sistem şudur.
Bir yerde kral olacak, bunun yanında bir de meclis olacak. Buna meşruti sistem denir. Bu meclisin içine ister halkın temsilcilerini koyarsınız, ister soylulardan oluşan bir temsil heyeti koyarsınız. Bu meşruti sistemi getirmiş oluyor. Yani şart koşulmuş oluyor krala. Bu yukarıdaki bilgiler yazılı hukukla da ilgili bize bir şey vermiyor. Sadece sosyal devleti gösteriyor bu bilgiler. Cevap A seçeneği. Orta Asya Türk Devletleri'nde törenin sözlü hukuk kurallarından oluşmasının durumlarından hangilerinden kaynaklandığı söylenebilir? Şimdi soru bize töre neden sözlü hukuktan oluşuyor diye soruyor. Yazı icat edilmediğinden mi? Hayır. Göçebe yaşamdan dolayı. Göçebe yaşam tarzından dolayı herhalde yazılı kaynakları çok kullanmayacaklardı. Kullanırlarsa ne olur? Sırtlarında kitap taşımışlar olur. Taşımış olurlar. E bu da pratik değil. Pratik hayatta sözlü hukuk kuralları, töreler daha çok uygulandı Türklerde göçebe oldukları için. Kut inancından dolayı da değil. Cevap B seçeneği. Orta Asya'nın özelliklerinden hangileri Türklerin hayvancılıkla uğraşmalarına neden olmuştur? Bir kere Orta Asya'da otlakların fazla olması hayvancılığın bir sebebidir. Bu yüzden hayvancılıkla uğraşıldı. Bir de bozkır bitki örtüsünün olması, Orta Asya topraklarının tarım için uygun olmaması hayvancılığın ortaya çıkmasına neden oldu. İpek yolu ticaretinden dolayı hayvancılıkla uğraşılmıyordu. Coğrafi nedenlerden dolayı hayvancılıkla uğraşılıyordu. Cevap bir ve iki, C seçeneği. İlk Türk devletlerinde bulunan kurultay ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Boy beyleri de katılırdı. Doğru. Bu kurultayın demokratik özelliğini gösteriyor arkadaşlar. Kurultaya boy beylerinin katılması, o boyun da kendi halkını boy beyinin temsil etmesi demokratik bir özelliktir. Demokrasi var demiyoruz. Demokratik bir özellik. Törenin hazırlanmasında etkili olmuştur. Kurultay doğru. Kurultay savaş, savaş ve barış kararlarında söz sahibidir. Hükümdar seçiminde etkilidir. Ama din adamları tarafından denetlenmezdi kurultay. Cevap D seçeneği. İlk Türk devletlerinde toprağın devletin denetimi altında olmasının durumlarından hangilerini engellediği söylenebilir? Bir, feodal beyliklerin oluşmasını, evet. Feodal bir soylular sınıfı oluşup bir toprak zenginleri sınıfı oluşmasını engellemiştir. Toprağın devletin malı olması zengin toprak ağalarının oluşmasını engellemiştir. Yani feodal beyliklerin.
Daha sonra toplumsal sınıflaşmanın görülmesini de engellemiştir arkadaşlar. Eğer toprakta özel mülkiyet anlayışı olursa birilerinin toprağı olurken birilerinin olmayacaktı. Bu toprağı olanlar bir zenginler sınıfı, olmayanlar da köleler, işçiler sınıfını oluşturacaktı. Bunun da oluşmasını engellemiştir. Taht kavgalarının yaşanması kut inancıyla ilgilidir. Bununla ilgili değil. Cevap bir ve üç C seçeneği. İskitlerin atlı göçebe bir topluluk olması, at arabalarında yaşamaları özelliklerine bakarak çıkarımlarından hangileri yapılabilir? Şimdi İskitlerde atlı göçebe bir yaşam ve at arabalarını görüyoruz. Buna göre konar göçer yaşam tarzı olduğuna ulaşıyoruz zaten. Ve at arabası sayesinde de uzak coğrafyalara göçlerinin kolaylaştığını anlayabiliyoruz. Fakat siyasi birlikten yoksun olduklarına bu bilgilerden ulaşamıyoruz. Cevap bir ve iki, yani C seçeneği. Çin İmparatorluğu'nun faaliyetlerinden hangileri Türklere karşı savunma önlemleri aldıklarının göstergesidir? Şimdi Türklere karşı kendisini savunacak. Türkleri baskı altında mı tutmuş olur? Hayır. Özellikle Çin Seddi'nin yapılması arkadaşlar kendilerini savunmak içindir. İpek Yolu ticaretine hakim olmak kendini savunmak için değil, ticareti geliştirmek için. Burada yalnız ikiye ulaşabiliriz. Cevap B seçeneği. Türklerde sosyal eşitsizliğin görülmemesinin durumlarının hangilerinden kaynaklandığı savunulabilir? Şimdi Türklerde sosyal eşitsizlik neden görülmüyor? Yaşam şeklinden dolayı. Bu yarı göçebe yaşam tarzında arkadaşlar bir toprağa bağlılık yok. Eğer yerleşik toplum olsaydı Türkler, toprağa bağlılık olsaydı toprak zenginleri olacaktı. Bunun sonucunda zenginler sınıfı ve işçiler, köleler sınıfı ortaya çıkacaktı. Böyle bir şeyin olmama nedeni yaşam şeklidir. Dini inanış ya da askeri yapının bunlarla alakası yoktur. Askeri yapı da yaşam şekline göre şekillenmiştir hatta. Dolayısıyla cevap yalnız bir A seçeneği. Orta Asya Türk topluluklarında hatun, Hakan adına devleti yönetir, elçi kabulünde bulunur ve meclis toplantılarına katılırdı. Bu durum hatunların aşağıdaki alanlardan hangisinde yetki sahibi olduklarının göstergesidir? Devleti yönetmek, elçi kabul etmek ve meclis toplantılarına katılmanın arkadaşlar özelliği siyasidir. Yani cevap A seçeneği. Sosyal olsa halka yardım etmek, halka yardım kuruluşları falan olurdu. Ekonomik olsa ticaret derdi, para derdi. Din dese işte ahiret inancı olurdu, tanrılar olurdu. Askeri dese savaşmaktan bahsederdi. Bunlardan bahsedilmiyor gördüğünüz gibi. Devleti yönetmekten bahsediliyor. Cevap A seçeneği.
Türklerin ilk yazılı eserlerinden olan Köktürk kitabeleriyle ilgili verilen aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Üç tarafı Türkçe, bir yüzü Çincedir. Doğru. B. Devlet yönetimiyle ilgili bilgiler içerir. Doğru. Bu yüzden siyasetname özelliği vardır. C. Danimarkalı Thomsen tarafından çevrilmiştir. Doğru. Soğut alfabesiyle yazılmıştır. Yanlış. Hangi alfabeyle yazıldı? Göktürk alfabesi ile yazılmıştır arkadaşlar. Ee, doğrusu bu. O zaman yanlış olan cevabımız E seçeneği. Metehan'ın Tunkuların toprak taleplerini "toprak milletindir, onu kimse veremez" sözü Türklerde fikirlerinden hangilerinin öneminin vurgulandığı söylenebilir? Tabii ki vatan sevgisinin önemi vurgulanmış ve bu vatanın kimseye verilemeyeceği, bağımsız olduğu da vurgulanmıştır. İkiyi de anlıyoruz. Din birliği konusunu buradan çıkartamayız. Cevap C seçeneği.